Türkiye ile Azərbaycan ortak universite kuracak. Geçen hafta Baküde Azərbaycan Devlet İktisat Üniversitesince düzenlenen Ekonomi Forumuna katılan Türkiye Yükseköğretim Kurulu YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar bu müjdeyi verdi. Forum kapsamında düzenlenen "Pandemi Sonrası Dönemde Bilim ve Eğitim" konulu panelde izleyicilerin sorularını yanıtlayan Özvar, salgın dönemindeki eğitim faaliyetleri konusunda görüşlerini paylaştı. Azerbaycan'la ortak universite kurulması yönünde çalışma başlattıklarını bildiren Özvar, iki ülkenin anlaşmasıyla bir yüksek öğretim kurumunun hayata geçirilmesi ciddi çalışmalar gerektiriyor. Bir müddet daha vakit alacak ama önümüzdeki döneme yetiştirmeye gayret ediyoruz. Azerbaycan'da bir üniversite kurmayı planlıyoruz. Türkiye'nin en saygın üniversiteleriyle afilyasyon sağlamak suretiyle bu üniversite hayata geçecek. Bu bir ilk oluyor. Böyle bir model belki dünyada vardır ama ben bilmiyorum. Yeni bir modeliyle bu yüksek öğretim kurumumuz hayata geçirilecek şeklinde konuştu. Özvar, üniversite kurulması planının iki ülke devlet başkanlarının ortak isteğiyle hayata geçirdiğini sözlerine ekledi.